On the track, boy.
Purchase your tracks today.
Her tarafım kan pislik dolu. 50 kişilik bir haritaya yolum. Takılı belimde silahım hazırım. Düşmanlar düşünsün sıkıyorum korun. Gittim hazır, vaziyet alın. Geri kalır, taraftayım. Yazalım buralar dönecek öyle ve zafere koşan ben olacağım gene. Sık sık bitmiyor leşlerim aga benim emanetim dolu. Elimde kalasla, ise gel aslan tam kafa terastan. Derecem kahraman rushlıyor kalan. Solumda yaram, Bermuda mekan. Çatışıyor çakal ve yetmiyor çaban. Hayatta kalmam lazım benim. Bu yüzden silahım herkesi tarar. Sağım solum hepsi noob. Keseriz sesini takımım hop. Free Fire oyunumun adı azılı katilim lakabım kurt. Sağım solum hepsi noob. Keseriz sesini takımım hop. Free Fire oyunumun adı azılı katilim lakabım kurt. Dört gözle bekliyoruz düşmanı. Susmak bize göre değil ki aga. Kalsak bile savaşırız ölümüne geri dönmek yok ortamımızda. Arabam hazır gazla hırsım artar durma hızlan oldum ustan gören korkar öldün ahmak. Karanlık işler peşindeyim dönüp dönmemem kesin değil. Tek başımayım ve yerimdeyim ters hareketinde kafandesin. Karanlık işler peşindeyim dönüp dönmemem kesin değil. Tek başımayım ve yerimdeyim ters hareketinde kafandesin. Saf dışı bırakırım öldün çık hadi. Kralı kit alır modumuz dereceli. Şekil bu hareketi çok olur bereketi. Ben aga yine tek ikilerim terekeli. Takılamaz hiçbiri bana. Takılanı görüyorum akıllara zarar. Adamlarınız susmaya susmaya kadar. Durduramazsınız oyun bitti knockout. Sağım solum hepsi noob. Keseriz sesini takımım up. Free Fire oyunumun adı azılı katilim lakabım kurt. Sağım solum hepsi noob. Keseriz sesini takımım up. Free Fire oyunumun adı azılı katilim lakabım kurt.